İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Evet, fonda görmüş olduğunuz Sensei Merve Çoban. Türk Karate Do mücadele sanatına uzun yıllar bir karateka olarak hizmet veren, sayısız şampiyonlukları olan, Avrupa oyunları, Avrupa Şampiyonası ve en önemlisi Tokyo Olimpiyatlarının bronz madalyalı karatekası. Gerçek bir karate neferi değil. Evet, yüksek tahsil yapmış, öğretmenlik ve karate do antrenörlüğü eğitmenliği yapan bir savaşçı kardeşimiz. Müsabaka dönemlerinde çok fazla samimiyetim olmadı. Birkaç kez canlı yayınlar yaptım. Ama yüz yüze çok diyalogumuz olmayan bir kardeşimiz. Fakat birkaç şampiyondur kendisiyle sohbetlerimiz oluyor. Karate do mücadele sanatı hakkında tatimde kendisini görüyorum, davranışlarını görüyorum. Taktik verme, ileri görüş, sporcu olan iletişimleri, hitabet şekli, e, karate do mücadele sanatının kurallarına uyması şeklindeki e, davranışlarından dolayı çok e, mütehassıs oldum derler yani. Çok hoşuma gitti. O bakımdan bu yayını yapmak ihtiyacı hissettim. E, karate do mücadele sanatının milli takımlar seviyesinde üst düzeyde ihtiyacı olan kadın karate antrenör, milli takım antrenör açısından çok önemli bir açığı kapatabilecek bir kişi. Bir karateka, bir karate neferi ve sensei Merve Çoban. Evet, gelecekte onu çok büyük başarılar bekliyor. Nüvesi güzel, kumaşı güzel, hanımefendi ama bir zamanda nefer aynı zamanda taktikleri, düşünüşleri, konuşmaları, toplumsal hareketleriyle beraber e, örnek bir antrenörümüz. E, ve milli takımda şu anda belki Ümit ve gençlerde bir iki yıldan sonra yirmi bir yaş üstü ve büyüklerde bizlere çok faydası olarak kıymetli bir hocamız. Karate Federasyonumuzun yönetiminin ve başkanının bu kardeşimize, bu sensimize ön ayak olacağını tahmin ediyorum ki güzel şeylere layık ediyor. O bakımdan bu programı yapmak istedim. Ee, öncelikle yolu açık olsun. Örnek bir antrenör, bağırmadan, çağırmadan, sinirlenmeden yerine göre tavrını koyuyor. Yani her şeyi böyle e, demiri tavında dövmek derler ya, o şekilde davranışları olan bir kardeşimiz. Karate do mücadele sanatının senin gibi çok kıymetli savaşçı kardeşlerimize ihtiyacı var. Kadın kardeşlerimize ihtiyacı var. Hoş geldin diyelim. Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun kardeşim, sevgilerimle. Olsun.